Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığım kırtasiye ürünlerini gösterdiğim videoya hepiniz hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar ben kırtasiye malzemelerini getiriyorum. O sırada biraz bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi göstereceğim. Şöyle bir tane tat, ilk önce bunu başlayalım. Böyle bir tane tahta kalemi aldım arkadaşlar. Studi'nin.
Arkadaşlar az önce
Sonrasında sonrasında da şöyle bir tane yapıştırıcı aldım Studi'nin. Hep Studi'ye gidiyoruz. Sonrasında şöyle bir tane defter aldım. Ee, doksan altı yaprak arkadaşlar. Çok güzel bence, öneririm yani. Kaç? Bu düz kareli pardon. Böyle bir tane kareli e, defter aldım.
tuzlu
Bir dakika, diğer defter almayı unutmuşum.
bir
Onu aldım arkadaşlar.
bildiğin kalbini de benimden almış.
Şöyle bir tane bir şey aldım. Böyle defter ama bu düz çizgili gördüğünüz üzere şöyle. Ama siz nasıl heh, gördünüz. Düz çizgili. Şöyle kaç yaprakmış? Ben bile göremiyorum. yetmiş yaprak. Sonra bir tane böyle e, telli, sadece böyle siyah arkasında bir şey bakın bakın. Ay şey turuncu. Böyle bir tane de şey aldık, turuncu. Defter aldık. Bu da kaç yaprakmış? yetmiş iki yaprak kareli. Sonrasında bir de sadece böyle mor. Mor ama oradan lacivert gibi gözüküyor ama burası mor yani. Mor bir tane şey aldık, defter aldık. Bakın şuradan da görebilirsiniz mor olduğunu. Şöyle yetmiş iki yaprak. Düz çizgili. Sonra bir tane müzik defteri aldık böyle mor. Bu sefer bu da mor. Bu da lacivert gibi gözüküyor. Ama lacivertimsi gibi. Neyse bu da e, otuz yaprak. Şöyle. Sonra en beğendiğim şeylerden bir tanesi olan bu. Böyle bir tane defter aldım. Bu da doksan altı yaprak. Düz çizgili. Evet, düz çizgiliymiş. Bu da en sevdiğimden birincisi. Böyle bir tane şey aldım. Tam böyle çok güzel bir tane defter. yetmiş iki yaprak. Düz çizgili. Hepsi çizgili bu arada neredeyse. Bilmiyorum, annem öyle dedi. Sonra böyle bir tane yetmiş iki yaprak e, kareli şey aldım, defter aldım. Bu da aynı defterlerden. Bu da doksan altı yaprak kareli. Ay, ay pardon, düz çizgili böyle. Sonrasında arkadaşlar yeni kalemler aldım. Böyle bir tane kalem aldım. Bu da şey kalem. Sonra şöyle bir tane makas aldım. Böyle bir tane siyah uç aldım. Böyle bir tane daha makas aldım. Böyle bir tane kalem aldım dondurmalı. Sırdım. Bir tane de dondurmalı kalem aldım. <laughs> Bunu dün vardı bu arada arkadaşlar. Şöyle kalem aldım. Bunun ucunu çıkarttık çünkü kalemliğime sığmıyor. Kalemlik de aldım. Böyle patates kızartma desenli. Gördüğünüz gibi şöyle. Heh, daha da netleşsin diye öyle yapıyorum bu arada. Bir de böyle de kırmızı kalem aldım. Bir de aynısından, aynısından, aynısından mavi aldım.
Böyle bir tane de kalem aldım. Beyaz. Şöyle buraları metal gibi gözüküyor. Siz şu an gölgedesiniz. Böyle, böyle de bir silgi aldım. Kalem kutuda şöyle bunu aldım. Böyle burasından açılıyor.
Çağla abla. Bu suyu görüyorsun değil mi?
Hı hı.
Bu sihirbazlık numarası.
Bakın şimdi arkadaşlar, bir dakika şunları yerleştireyim, bir daha görüşürüz. Sonrasında arkadaşlar e, bu arada dizdim. Şöyle bir tane çöp kutusu vardı. Bu arada ben bunları kendim kesimi yaptım ettim. İstersem çıkarabilirim. Böyle bir tane çöp kutusu vardı. Şöyle açıp kılıfını bilen şuradan tutuyorsunuz. Çekiyorsunuz. Bundan aldım. Sonra bir tane şöyle şimdi size plaket göstereyim. Böyle bir tane plaket aldım.
Tamam.
Bunu kapatarak koyuyorum. Ondan sonra da başka şey aldım ben. Bir de böyle şey aldım arkadaşlar. Böyle bir şey aldım. Ay pardon, ters tutuyorum. Şöyle bir tane mıknatıslı şey aldım. Sonrasında bir dakika şöyle göstereyim size. Böyle bir tane lollipoplu kalem aldım arkadaşlar. Şöyle lollipopla çiziyorsunuz. Bu arada gerçek lollipop değil. Bir tane de böyle patili kalemimiz var. Şöyle küçük küçük patili.
Ya bir de benim böyle şeyler yaptığıma inanan insanlar var biliyor musun?
Bir tane daha aldım bundan. Şöyle.
Konuştuğumu düşündüğünü düşünen insanlar var. Peki e, astral, astral
Bunları aldım.
bedeninde herhangi bir uyku halinde beden ya
Başka. Um, bir dakika.
e,
Bulamıyorum galiba, kaybettim aldıklarımı. Başka iki tane daha şey var. Ha, şurada. Şöyle bir tane cetvel aldım. Böyle kırık olduğuna bakmayın, kardeşim kırdı. Böyle bir tane cetvel aldım.
rüya
Bir tane de şarj aleti kablosu aldım. Böyle arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. İnşallah hepiniz görürsünüz. Şimdiden e, size teşekkür ederim. Video beğenirsiniz. Video beğenmezseniz de olsun, canınız sağ olsun. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma like atmayı, abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.